Türkiye'nin önemli ayçiçeği üretim merkezlerinden Trakya'da üreticiler yüksek verim için ürünlerinin gelişim döneminde yağış bekliyor. Trakya'da sarı gelin olarak anılan ayçiçekleri Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da tarlaları sarıya boyadı. Bahar yağışları ve büyüme dönemindeki mevsim şartlarının istenen düzeyde ilerlemesiyle ayçiçekleri güzel bir seviyeye ulaştı. Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı, çiftçilerin güzel bir ayçiçeği sezonu için yağış beklediğini söyledi. Üreticiler gelişim dönemine giren ayçiçeğinin yüksek verime ulaşması için gözünü yağmura çevirdi.
Şu ana kadar ayçiçeklerin durumu iyi ama bugünlerde tam tane çiçek döküm zamanı, tane tutma zamanı, tanenin yağ oranının yüksek olması için de iyi bir yağışa ihtiyacı var. İnşallah o da olursa güzel bir bereket olur.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Şu anda bir yağ düşerse tadından geçilmez. Ama bu vaziyette 200-250 kilo gene yapar yani. Hani bereket versin diyeceğiz. Yalnız şu an çok iyi, çok güzel. Çok güzel. Bir ağaç daha düşerse çok güzel olacak. Yani Allah'tan artık bekliyoruz.